Aydın'ın Nazilli ilçesinde bir kaportacı dükkanına yapılan silahlı saldırıda ağır yaralanan şahıs kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Nazilli Yeni Sanayi D9 blokta faaliyet gösteren otokaporta atölyesinde meydana gelen olayda aralarında daha önceden husumet olduğu iddia edilen Murat S. ve Selman Ö. bir süre önce telefonla konuşarak kavga etti. Sözlü tartışmanın ardından Selman Ö. plakasız motosikletiyle Murat S'nin dükkanına geldi. Sözlü tartışmanın büyümesi üzerine motorunun heybesinde bulunan Kalaşnikov marka silahla 15 el ateş eden Selman Ö, Murat S. ve yanında bulunan Bahri Öngörü'yü yaraladı. Olay yerinden motoruna binerek uzaklaşan saldırgan kayıplara karıştı. Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine 112 ekipleri yaralıları Nazilli Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Yaralılardan Bahri Öngörü ağır yaralı olarak Aydın Devlet Hastanesi'ne sevk edildi.
Gel buraya, buraya gel.
Kaldırıldığı hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Kasığından yaralanan Murat S'nin ise tedavisinin sürdüğü öğrenildi. Firari zanlının yakalanması için araştırmaların devam ettiği öğrenildi.